Esenlikler değerli Ön Türk Dergisi takipçilerimiz. Bu akşam konuğumuz Ön Türk Akademisi'nin çok değerli bir üyesi, hukukçu, bürokrat, siyasetçi, araştırmacı ve yazar Sayın Namık Kemal ZEYBEK. Sayın ZEYBEK bin dokuz yüz kırk dört yılında Bayburt'un Kitre köyünde doğdu. Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldu. Ülkemizin çeşitli bölgelerinde kaymakamlık yaptıktan sonra bin dokuz yüz yetmiş yedide Gümrük ve Tekel Bakanlığı'nda müsteşar olarak çalışmaya başladı. bin dokuz yüz seksen yedide milletvekili seçilerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girdi ve bin dokuz yüz seksen dokuzda Türkiye'nin ilk Kültür Bakanı oldu. bin dokuz yüz doksan beşte yeniden milletvekili seçilip basın ve yayından sorumlu Devlet Bakanı olarak göreve atandı. Bu görevini sürdürürken aynı zamanda bin dokuz yüz doksan üç iki bin altı yılları arasında Ahmet Yesevi Üniversitesi'nin mütevelli heyet başkanlığını yürüttü. Genç yaşlarından itibaren Türk bilimi, Türk inanç ve töresi, Türk dünyası ve sorunları üzerine kafa yordu. Araştırmaları sonucunda ulaştığı bilgi ve bulguları kitap yaptı ve Türklük konusunda çeşitli ortamlarda çok sayıda konferans verdi. on dokuz Mayıs iki bin on dokuz tarihinde merkezi Ankara'da olan Ata Derneği'ni kurdu. Hala bu Ata Derneği'nin başkanlığını yürütmekte olup Türklük için canla başla çalışmayı sürdürmektedir. Sayın Namık Kemal Zeybek'e ait yayınlanmış betikler, Türk Dünyası deyince, Bilgi, Sevgi, Hoşgörü, Ülkü Yolu, Milli Kültür Meselemiz, Türk Olmak, Çağı Yakalamak, Ahmet Yesevi Yolu ve Hikmetler, A B Seyir Defteri, Bilgi Çağından Globalizme, Türk'üm, Allah'a Aşk ile Ulaş, Işığa Doğru, Aşk Yolu, Siyaset Yolu, Atatürk'ün İzi, Ateşten Adamlar, Türk Devriminin Öncü Savaşımcıları, Alpagutlar, Bilgi Çağında Türkçülüğün Esasları, Kızıl Elma, Türk'ün Ülküsü, Türk'ün İnancı, Türk'ün Töresi ve son olarak da Bilge Kağan'dan Kutlu Söyle. Evet, şimdi Sayın ZEYBEK ile Türk'ün İnanç ve Töresi konulu söyleşimize başlayabiliriz. Hoş geldiniz değerli Bilgem.
Sağ olunuz, hoş gördük. Sağ olun.
Öncelikle söyleşi davetimizi kabul ettiğiniz için size Ön Türk Akademisi adına çok teşekkür ediyorum.
Ve hemen sorumu yöneltiyorum.
Başarı diliyorum. Buyurun.
Türk töresi nedir? Esasları nelerdir? Türk devleti töreden uzaklaşırsa neler olur? Türk'ün inanışı nasıldır? Könilik ne demektir? Yakın gelecekte ekonomik ve kültürel bir Türk birliği kurmak mümkün mü?
Evet.
Buyurun efendim, söz sizde.
Tabii sağ olun.
Şimdi sizi dinliyoruz.
Ben de size ve değerli akademiye üstün başarılar diliyorum. Ön Türk Akademisi adı bile, yani Ön Türk diye bir kavramın var olduğunu ortaya koymak bakımından bile yararlı bir iş. Türklüğe çok önemli bir katkı. Bu arada onu söyleyeyim. Siz benim bitiklerimi tek tek sayarken baktım ki çoğu Türklükle, Türk bilikle ilgili. Lise yıllarımda, lise yıllarımdan başlayarak ben Türkçülük akımı içinde yer aldım. Türkçülük akımı içinde yer aldım ve Türk bilik konusunda çalışma yapmak istediğim için Türkoloji diyor, diyorlar ya, Türk bilik, Türk bilim ya da konusunda çalışmak için de dil tarihin Türk Dili ve Edebiyatı bölümüne girmek istedim.
Evet.
Ama Türkçülüğü ben babamdan öğrendim. Babamın evdeki bitiklerini okuya okuya Türkçü oldum. Babam bu işe onay vermedi. Yani öğretmen olmama onay vermedi.
Neden?
Şundan, <laughs> kendisi de öğretmen.
Evet.
Ev, evde altı kişi var. Dört kardeşiz, annem babam. Öğretmen aylığıyla geçinmek zor. O günlerde çok sıkıntılı günler. Yani elli yedi, elli sekiz, elli dokuz filan altmış o yıllar çok sıkıntılı yıllardı Türkiye için. Buna girmeyelim ama geçim sıkıntısı vardı. Sabit gelirli için, yani aylıklılar için çok ciddi geçinme sıkıntısı var. Dedi ki bak oğlum dedi. Ya ben de öğretmenlik yaptım. Şimdi de memurum. Görüyorsun geçinemiyoruz yani. Niye öğretmen olacaksın ki? Sen zaten Türklüğe meraklısın, Türkçe'ye meraklısın. O konuda da çalışırsın dedi ve o zaman girmek istediğim üç meslek vardı benim.
Evet.
Nereden çıktı üç meslek? Nihal Atsız Türk Ülküsü adlı bitiğinde diyordu ki, Türkçüler ya öğretmen olmalı, ya subay olmalı, ya kaymakam olmalı. E, öğretmenlik yolunu babam kesti, önümü kesti. Dolayısıyla subaylıkta başka bir hikaye. Dolayısıyla bana kaymakamlık kaldı ve kaymakam oldu.
Çok da iyi olmuş.
<laughs> Bence de. Yani niye kaymakam oldum diye herhangi bir e, sıkıntı duymuyorum. Zaten e, zaten geçen yıllar içinde Türk bilik konusunda kendi kendime çalışmalar yürüttüm. Sonra yazgım bana öyle bir kapı açtı ki, yazgım, yani dirlik çizgim, dirliğimin çizgisi bana öyle bir kapı açtı ki, yani bu kapıdan giren bir kişinin e, Türk bilik konusunda kendisini geliştirmemesi olacak şey değildi. Kapı şu, dokuz yaşımdan beri beni dolkunlandıran, dalgalandıran, yani heyecanlandıran, <laughs> heyecanlandıran Türk dünyası konusunda Türkiye ile Türk ellerinin, Türk devletlerinin uyumlaştırılması, koordinasyonunu yapmak ve ilişkilerini kurmak görevini yazgım bana verdi. Önce Kültür Bakanı olduğum dönemde başladım. Sonra o bakanlık bitince o dönemin başbakanının, yani Süleyman Demirel'in baş danışmanı ve büyükelçi yetkileriyle ve sanıyla bu işe başladım. Görevim Türkiye ile Avrasya'nın ya da Türk devletlerinin uyumlu ilişkilerinin uyumlaştırılmasıydı. Bu arada Kazakistan'la ortak iki elin iki devletin ortak Hoca Ahmet Yesevi Uluslararası Türk Kazak Üniversitesi'ni kurdum. on dört yıl yönettim. Manas Üniversitesi'ni Kırgızistan'da kurdum. Başka arkadaşlara devrettim. Her cumhuriyete, her bölgeye gittim geldim. Dolayısıyla öyle dile de çok yeteneğim olmadığını biliyorum. Yani çok uğraştım, İngilizceyi doğru dürüst öğrenemedim. Ama bir baktım ki demek ki aşk olacak. Kazakça, Kırgızca, Özbekçe, Türkmence, Tatarca. Yani şöyle söyleyeyim, hiç duymadığım, tanımadığım, bilmediğim bir Türk topluluğunun herhangi bir bireyini getirin benim önüme. Bir böyle bir iki söz o söyler, ben söylerim, sonra anlaşmaya başlarız. Bunu da ifade edeyim. Bu benim yeteneğim değil. Bu benim aşk ile bakmam. Ama bir de dilimizin kerametidir bu. Böyle diyor Kazaklar. Türkçenin kerameti. Yani şunu söyleyeyim ki, konuya yavaş yavaş giriyoruz. Yani mesela Prusya'dan bir Alman'a köylü getirseniz, Bavyera'dan bir Alman'a köylü getirseniz, Almanca konuşsalar birbirini anlamıyorlar. Bizim ortaokuldaki Almanca öğretmenimiz söyledi bunu. Sonradan birçok kişiye sordum, böyledir dediler. Güney Çin'den bir Çinliyi getirseniz, Kuzey Çin'den getirseniz, ikisi de gerçek Çinli olsa da Yani ikisi de diyelim ki Mandarin dilini konuşsalar da birbirini anlamıyorlar. Sıfır anlama. Ama bir Türk Üsküp'ten çıksın, nereye kadar gitsin? Kaşgar'a, Urumçi'ye gitsin, günlük dirlikte sıkıntısız kendi derdini anlatabilir ve onları anlayabilir. Bu bizim Türkçenin gerçekten üstünlüğü. Yani tabii ki yani şu anda ben uzun yıllara dayalı olarak Kazakçayı konferans verecek, ders verecek, e, efendim e, uluslararası toplantıları yürütecek oranda biliyorum. Kırgızcayı ona benzeterek konuşuyorum. Özbekçe zaten çok kolay. Azerbaycan dili benim öz doğma dilimdi. Yani bizim Bayburtça Azerbaycan Türkçesi olduğu için onda öteden beri sıkıntım yok falan. Ama bir gün yıllar önce yani baş danışman olduğumda Saha Türklerinden bir bakan geldi. Saha Türklerinin dili çok uzak. Çok uzak. Üç buçuk saat Rusça dilmaç ile konuştuk. Çeviriciyle konuştuk. Üç buçuk saat sonra dedim ki dur dilmaç. Karışma. Bakana dedim ki sizin atınız kim? Şöyle bir sarsıldı. Benim atım Alexander Russia. Sizin balalarınız var mı dedim. Bar, üç, balam bar filan böyle dan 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 <laughs> yarım saat sohbet ettik. Ama ben bu arada sözcüklere Kazakçasından, Kırgızcasından, Özbekçesinden yani bu Türkçelerden tek tek söylüyorum ki birini anlamıyorsa diğerini anlasın filan. Gerçekten bu Türkçenin bu durumu e, övüneceğimiz kadar e, yani göğsümüzü kabartacak kadar e, çok önemli bir durumdur. Şimdi
Ve dünyanın da en eski dilidir.
dünyanın en eski dili o kesin. Şimdi yani dünyanın en eski dili olması da şunu, şunu şöyle söyleyelim. Yani bugün bugün bilim. Şimdi bir uluslararası geçmiş bilimin yani tarihin tarih tarihin Türkçesi geçmiş bilimdir. Geçmiş bilimdir. Yani her sözcüğün Türkçe karşılığı vardır. Tarihin karşılığı da geçmiş bilimdir. Ama biz yine tarih diyelim. Bugün tarih bilginlerinin yani yeryüzündeki tarih bilim adamlarını diyorlar ya, bilginlerinin kabul ettiği bir gerçek var. Yani buna, buna kimse karşı çıkmıyor. O da ne? O da Kramer'in dediği, Samuel Kramer'in dediği tarih Sümer'de başlar.
Tarih Sümer'de başlar diyor. Kitabın adı böyle. E, Kramer de Sümer bilim konusunda dünyanın en önemli kişisi, bilgini. Ondan sonra ise Muazzez İlmiye Çığ gelir. O da onun öğrencisi zaten. O bir Türk. Ve şimdi sanırım yüz yedi yaşında. Tanrı ona kut versin, yüz yirmi yaşasın, daha çok yaşasın diliyorum. Gerçekten övüneceğimiz bir bilgindir Muazzez Hanım. Evet. O diyor ki tarih Sümer'de başlar. Neden? Çünkü yazıyı Sümerliler buldu. Bu söz keskin gerçek mi? Hayır, ama bugünkü tarih bilginleri bunu kabul ediyorlar. Ama biz biliyoruz ki ondan önce de Türklerde yazı var. İşte sizin Ön Türk Akademisi sanırım bu konulara da giriyor. Ve bu konuda da çok değerli çalışmalar yapan büyük bir bilgin vardı. Aslı Doğu Türkistan'dı ama oraya da Sibirya'dan gelmiş. Efendim çok da güzel kitaplar yazan bir değerli bilginimiz vardı. Başkaları da var. Ama o çok önemli. Demek ki yani bu söz çok doğru değil. Tarih Sümer'de başlar sözü çok doğru değil ama bugün kabul gören görüş bu. E bu doğruysa, doğruysa o zaman şuna bakalım. Sümerlerin dili neydi? Ha. Bu Sümerlerin dili konusunda çalışma yapmış bir Türk profesör var. Bu Osman Nedim Tuna. Osman Nedim Tuna'nın yüz altmış sekiz sözcük üzerinde yaptığı çalışma uluslararası bir bilginler kurulunca onaylandı. Doğrudur dedi. Osman Nedim Tuna burada Sümerce ile Türkçe arasındaki birebir birliktelikleri ve kurallı ses değişmeleriyle benzerlikleri ortaya koydu. Çok ilginç sözcük, sözcükler var. Yani en başta Tanrı, Tengri, Dengir, Dingir diyorlar. Yine benim bildiğim bir sözcük. Mesela Kazakistan'a giderseniz bir eve ya da Kırgızistan'a size derler ki konaklar keliniz, töre çıkınız, tör. Tör evin üst başı demektir. Dur Sümerce'de. Tör, dur. Baba ata demektir Türkçe'de. Ata, mesela Azerbaycanlar baba demezler. Azerbaycanlar dedeye baba derler. Ama kendi babalarına ata derler. Biz de atalarımız diyoruz ya. Bizim derneğimizin adı da Ata Derneği ya. Evet. Adda. Ada. Sümerce'de adda.
Bu yani bu beni güldüren bir sözcük var ki gerçekten gülünç. Hani biz kapkacak deriz ya, kapkacak. Sümerler kapkacak, kapgagak diyorlar. Kapgagak diyorlar. Şimdi işin bir başka tarafı, ben Osman Nedim Tuna'yı aradım. Amerika'daydı. Boğazından işlemce geçirmişti. Yani ameliyat, operasyon. İşlemce. Türkçesi işlemce geçirmişti ve konuşamıyordu, sesi çıkmıyordu. Eşi yardımcı oldu. Hocanın ağzına götürdü, o bana anlattı filan. Hoca dedi ki, şimdi altı yüz sözcük buldum. O dönemin dilleri için altı yüz sözcük çok büyük bir sayıdır. altı yüz sözcük Türkçe ile birebir aynı. Sonra ondan bağımsız Aydın Mehmedov, Aydın Memmedov adındaki bir Azerbaycanlı bilgin profesör. O sekiz yüz sözcük buldu. Her ikisinden de bağımsız Kazakistanlı Olcas Süleymanov, o da profesör, bilgin. Olcas Süleymanov ise Sümerce, Göktürkçe ve bugünkü Türkçeler arasındaki sözcüklerin değişim evrelerini inceleyip yazdı. Çok ilginç sözcükler var. Yani şimdi oraya girmeyelim. Zaten Sümerce bulunduğunda, Sümerce bulunduğunda ki on dokuzuncu yüzyıla kadar kişi oğullarının bilim alanında Sümerler diye bir konu yoktu. Şimdi Sümerler deyip duruyoruz. Murat Çevik Bey, bizim bu yayınımıza yardımcı olan değerli arkadaşımızın resminin arkasında Ergenekon denilen yerin çok güzel görüntüsü var. Orada bir üç Sümer dağı vardır. Üç Sümer. Üç Sümer dağı, üç doruk demektir. Sümer, Türkçe'de doruk demektir. Üç Sümer dağı, üç doruklu bir dağ. Ve Altay Türkleri bizim atalarımızın, yani Türklerin atalarının altın kazıktan, onlar altın kazık diyor, kazık diyor, biz demir kazık, kazık diyoruz. Kutup yıldızından geldiklerini ve üç Sümer dağın ortasına geldiklerini, oranın Ergene olduğunu, yani Ergene Rahim demek. <laughs> Yani Rahim, Ergenekon diye anlatıyorlar ve oradan getirdikleri uygarlığı geçen süreçte hem çoğalarak hem de yayılarak yeryüzüne yaydıklarına inanıyorlar. Tabii bu söylence, ya bunun bilimlik olarak saptanması çetin ama bu bir inanç. Evet. Şimdi şunu söyleyebiliriz TÜRK'ÜN töresine girmek için, TÜRK'ÜN töresine girmek için Orkun yazıları taş gibi, taş gibi değil zaten taş. <laughs> Taş. Yani yaşasın, hep yaşasın, yaşıyorlar zaten. Bizim o yüce atalarımız Bilge Kağan, Yazan Ulu Tekin, Kültigin, Bilge Tonyukuk, onların yazdığı babaları, efendim İl Bilge Katun, İlteriş Kağan. Bakın İl Bilge Katun, İlteriş Kağan. Türkler böyle. Kağan ve Katun birlikte. Türk'te öyle kadını Araplardaki gibi dışlamak, eve hapsetmek, birazdan yarım hisse vermek, iki kadın bir erkek yerine tanıklık yapar demek, efendim dört kadın birden alabilir, bin cariye alabilir falan. Öyle şeyler yok. Yani Türklerde Bilge Kağan diyor ki, İl Bilge Katun, İl Bilge, anam İl Bilge ve atam Ögüm, o dönemin diliyle Ögüm kim? Ve atam İlteriş Kağan. İlteriş Kağan. Evet. Ama başka bir şey var orada. Diyor ki, altta yağız yer, üstte mavi gök. Altta yağız yer, üstte mavi gök. Bugünkü Türkçe'ye çevirerek söylüyoruz. Yaratıldığında ikisi arasında kişi oğulları yaratılmış. Bu arada hemen söyleyelim. Türkçe'de oğul sözü hem kız oğlu hem erkek oğlu anlatır. Ayırmak için de er oğullar, kız oğullar diye ayrılır. Dolayısıyla pehlivan oğlu dediğimiz <laughs> zaman ya, bu oğlanlar demek değildir. Hem kızlar hem oğullar içindir. Bunu da söylemiş olalım. Yani pehlivan oğlu, oğul sözü böyle bir sözcüktür. Evet. Diyor ki, altta yağız yer, üstte mavi gök kılındıkta ikisi arasında kişi oğulları yaratılmış. Tamam. Ama başka bir şey daha söylüyor. Kişi oğullarını yönetsin diye.
Kişi oğullarını yönetsin diye Tanrı, yani sonsuz gök, sonsuz boyutta sonsuzluk olan sonsuz güç, kişi oğullarını yönetsin diye yeryüzünde atalarım Bumin Kağan İstemi Kağan'ı yaratmış. Onlar töreyi kurmuşlar, Türk töresini kurmuşlar ve o töreye göre insanları yönetmişler. Önce Türkleri ama bütün insanları. Türk'ün görevi bütün yeryüzünü yönetmektir, yönlendirmektir. Binlerce yılda bu yapılmıştır. on altıncı yüzyılda dünyayı yönetenler hala Türklerdi. Ama töre uygulanıyordu. Onun için dünyayı yönetiyorlardı. on altıncı yüzyıldan sonra Türk töresi bırakıldı. Arap töresi şeriat adı altında Osmanlı'ya, Babürlü'ye, Timurlu'ya sokuşturuldu ve çöküş başladı. Evet, töre böyle bir şey. Töreyi yapanlar Göktürkler. Bu arada onu söyleyelim. Orkun yazılarında kök Türkler diye o kurucu atalardan söz edilir. Çünkü onlar kökü oluşturan atalardır.
Evet. Kök hücremiz bizim.
Evet, kök hücremiz.
Evet.
Çok güzel yakaladınız. Kök hücremiz. Onlar, o, o kök, o atalar, o atalar yani Bumin Kağan, İstemi Kağan. Aslında Bumin Kağan, İstemi Kağan ad olmaktan çok, ad olmaktan. Kazım Birşan ünvandır.
Ünvan.
Kazım Birşan bunu ortaya koydu.
Ünvan.
Yani Ön Türkler konusunda çok değerli araştırmalar yapan Kazım Birşan bunu ortaya koydu. Ben onu biraz geliştirdim. Onun görmediğini de gördüm. Orada sözü edilenler sadece atalar değil, analardır aynı zamanda. Analar ve atalardır. Analar. Öyle başlıyor daha. Oradan başlıyor. Onun için İlteriş Kağan, İlbilge Katun deniliyor. Onun için Türk töresinde kurultayın doğal üyesidir Katun. Ve Katun'un eğer imzası, kol koyması yoksa geçerli değildir yarlık. Yani carlık, yani ferman. Fermanı ikisi birden imzalayacak. Şimdi törenin esasları ortaya çıkıyor bu arada. Evet. Ortasından ortaya çıkıyor. Şimdi devam edelim.
Evet.
Devam edelim. Sürdürelim. Sürdüreceğimiz şu. Demek ki Türk töresini tarihin derinliklerinde, geçmişin derinliklerinde kaç yıl derin? Belki yirmi bin yıl. Belki yirmi bin yıl. Belki diyorum çünkü insanlığın geçmişine doğru gittikçe bin yıllar artık kolay söylenilir duruma gelir.
Bin yıllar. Yani yirmi bin yıl dersek bu mutlaka yirmi bin değildir ama on dört bin yıldan eski olduğunu düşünebiliriz. Çünkü on iki bin yıl önce ya dayalı kalıntılarımız var. Dolayısıyla e, yani bunu yirmi bin yıl, yaklaşık yirmi bin yıl, belki daha eski. Belki daha eski. Dolayısıyla Türkler, Türk atalar, kök Türkler töreyi kurdular. Töre. Törenin temeli inançtır. Şöyle söyleyelim. Temelin ilkelerinin birincisi inançtır. İnanç. Türklerde binlerce yıl süren bir inanç vardır. Törenin bütün kuralları bu inançtan kaynaklanır. İnançtan. Ama Ebu Dülef adında birisi yine bir Gürcü efendim bilgin diyor ki, yani gezenler diyorlar ki bu Türklerde din yok ama inanç var. E, din yok evet. Türklerde din yok. Ne demek? Çünkü din sözcüğü de yok. Kurum olmadığı için kavram yok. Kavram <laughs> olmayınca onu karşılayacak bir sözcük de yok. Onun için Çinlerde din oluşunca onlara bakıp bunlar nom diyorlar. Türkler de Çincesini kullanıp nom dediler. Çünkü Türklerde Türklerde din yok. Yani Türklerin dinlere girmeden önceki dinleri diye bir kavram yok. Ama inanç var. Peki neden din yok? Yani gezginler, Araplar, şunlar bunlar neden Türklerde din yok diyorlar? Çünkü onların alışa geldiği din şöyle. Bir defa bir Allah'a sığdırdıkları bir mabet olacak. Yani Allah'ın evi diyorlar ya, işte cami, kilise, havra, benzeri tapınaklar, tapınak olacak.
Abra, sinagog.
Yani Tanrı'ya tapınmak oradan olacak. Tapınak. İki, din adamı olacak. Din görevlisi. Yani işte ayetullahlar, Diyanet İşleri Başkanlıkları, Şeyhülislamlar, kardinallar, papalar, patrikler filan. Hayır, Türklerde bunlar yok. Böyle insanlara ihtiyaç da yok. Gereklilik yok. Gereksinim yok. Yok, gerek yok. Efendim, e, insanın Tanrı'ya karşı görevleri, hayır. İnsanın doğrudan doğruya Tanrı'ya karşı görevi yok. Öyle yani beş vakit, üç vakit namaz kılacaksın, cumaya gideceksin, pazarları kiliseye gideceksin, işte beş vakit e, havraya gideceksin ya da Zerdüştlükte olduğu gibi yine beş vakit namaz kılacaksın falan, bunlar yok. Bunlar yok. Yani Türklerin inancında bunlar yok. E bunların olmadığını görünce gezginler diyorlar ki Türklerde din yok ama inanç var. Tanrı diyorlar. Tengri diyorlar. Ona yöneliyorlar. E öyleyse bir inanç var ama din yok. Ha.